Resfebe oyunu 6-99 yaş aralığında 2 ve üzeri oyuncu ile oynanan bir zeka oyunudur. Resfebe oyunu dikkat ve konsantrasyon, sıralı düşünme, mantık yürütme, parça bütün ilişkisi, görsel ve uzamsal algı, sosyal ve duygusal beceri alanların gelişimine katkı sağlar. Oyun kutusu içerisinde bir adet oyun zili, 70'i Türkçe ve 30'u İngilizce olmak üzere toplam 100 adet oyun kartı bulunmaktadır. Oyuna başlamadan önce oyun kartlarını karıştırın ve her oyuncunun rahatlıkla görebileceği şekilde üst üste kapalı olarak oyuncuların ortasına dizin. Zili de her oyuncuya eşit mesafede olacak şekilde kartların yanına yerleştirin. Herhangi bir oyuncu en üstteki oyun kartını ters çevirerek açar. Oyuncular oyun kartındaki harf ve resimlere bakarak hızlı bir şekilde resfebe'yi çözmeye çalışır. Çözümü ilk bulan oyuncu zile basar ve cevabı söyler. Ayna. Cevabı doğru ise kartı alır ve yeni kart açarak oyuna devam eder. Cevabı yanlış ise o kart için tekrar cevap veremez. Başka bir oyuncu zile basıp doğru cevap verene kadar oyun devam eder. Balon.
Balkon.
Eğer hiçbir oyuncu doğru cevap veremez ise kart kenara ayrılır. 12.
Birikme.
Ortadaki kartlar tamamlandığında oyun biter ve en çok kart toplayan oyuncu oyunu kazanır. Dikkat edilmesi gereken noktalar. Kartlar açıldığında herkesin görebileceği şekilde oyuncuların ortasına konmalıdır. Her oyuncu açılan her kart için yalnızca bir kez cevap verebilir. Kap. Kayıp. Görev kartlarının hepsini oyun alanına bırakmak zorunda değilsiniz. Kaç adet kartla oynamak istiyorsanız en başta o kadar kart ile oynayabilirsiniz. Resfebe zekayı görünür kılar.